Ernest Nacaroğlu.
Evet.
Bir Ermeni ailesi.
Evet. Evet.
E, diğer bir kardeşi Kemal Nacaroğlu.
Kebap Bey, evet.
O da Türkiye'de yaşayan bir kardeşim. bin dokuz yüz yirmi dokuzda kuruyor ve bütün dünyaya e, ürünlerini satıyor. Türkiye'ye girişi işte daha geç bin dokuz yüz kırk ikilerde ikinci jenerasyon o da aynı şeyde. Onun için e, Türkiye'de çok, Türkiye, Suriye, Irak kuzeyinde çok tanınan bir marka, Lübnan çok güçlü hale gelmiş. Dolayısıyla çok milli gibi bir markada olmuş ve evet öyledir. Çünkü daha sonra altmış iki yılından sonra benim rahmetli babamın ve onu devam ettirdi abimle beraber çok merkezi saat sistemleri, yani dediğim gibi bugün Türkiye'de gördüğünüz her bile neredeyse bazılarına marka yazamaz bizim evimizden çıkmıştır. Banliyöler, bakın Sirkeci Banliyösü Haydarpaşa, bütün yüksek Kızılay İstasyonu. Neredeyse bütün havalimanları, hep İstanbul Havalimanı hariç olmak üzere. Evet. Onun için bir milli marka olarak biliniyor, doğrudur.
Evet. Ee, ta ki biz de işte son dönemlerde tren istasyonlarda, havaalanlarında Nacar'ı gördükten sonra Nacar varmış devam ediyor.
Evet.
Yani bizde bir algı bıraktı. Evet. Son şu, e, sizin bir saat e, geçmişiniz var işte Konyalı saat olarak. Şimdi Nacar saati de yanına eklediniz. İki marka arasında değerlendirme yaptığınızda e, hangisini öne çekmeye çalışacaksınız? Yani saat, Konyalı Saat markasını mı yoksa içinde bir Nacar'ı daha da büyüterek e, Konya, Konyalı Saat'i arkasında e, geliştirerek mi daha bir vizyon çizmek?
Konyalı Konya grup olarak, çünkü altında başka e, sektörlerde aktivite gösteren bir şirketi daha var. Birisi otomasyon, bir tanesi profesyonel kahve makinesi, bir diğeri de otomatik işlerde işliyor. E, dolayısıyla Konyalı bin dokuz yüz yirmi yüz grubu olarak yapıyoruz. Konyalı saat, onun sadece bir tarafı, yani saat tarafı. Dolayısıyla Konyalı kurumsal değişim Acar Kabon bir marka olarak hem yurt içinde hem ihracat yapıyor. Dolayısıyla ayrı birisi kurumsal marka olarak, birisi saat markası olarak devam ediyor.
Bundan sonraki serüvende beraber Nacar'a daha çok göreceğiz.
İnşallah üçüncü jenerasyondan evlatlar olacak, inşallah taşıyacağız.
Peki başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Var mı başka sorumuz? O zaman başka
Bir bayağı.
Eğitim Arkadaşlar Dergisi'nden sonuçta belgeler oldu. Ben de küçük bir anıyla sorumu söyleyeceğim. İlkokuldan mezun olduğumda ben e, yetmiş dokuz senesinde babam bana ilk aldığı saat Nacar'dı. Çelik kasa ve yuvarlak bir saat ve deri kayışıydı. Ve Feydaniye'nin bir saati ve ben onu babam bana aldığı zaman çok büyük bir olay olmuştu. Uzun yıllar farklı böyle güzel de bir şey oldu. Ben de yabancı menşeli olarak O zamanki aklımda öyle kalmış. Ve bugüne kadar birçok saat taktım. Çok da saat merakım vardır ama nedense hep akılda kalan da Nacar ismi olmuş. Yani gözlükçüler de saate girmiş, başkaları da girmiş. İşte birçok marka, e, ünlü markalar da saat üretmiş ama sanki Türk halkı olarak bu Nacar'ın bir algıda seçicilik olarak bir farkındalığı var.
Evet.
Peki bu saatin ihracat konusunda Türkiye'den yabancı ülkelere de bir satışını veya oralarda da bilinirlik ne derecedir acaba? Bu konuda da bir katma değer de var mı bu saatte?
Var efendim, ihracatımız ama Türkiye'de kol saati üretimi yok. Kol saati üretimi dünyada dört ülkede tekelleşmiş demeyelim ama yoğunlaşmış halde İsviçre, Birleşik Kırmızı saatler, Japonya, Hong Kong. Hong Kong'u da aslında Çin'le beraber sayalım. Hong Kong, Çin diye de ayırmayacağız. Yani aslında İsviçre, Japonya, Çin olarak gidiyor. Saatler yurt dışında üretiliyor. E, yabancı meşhur. E, hepsi o alanda e, siz eskiye döndüğünüzde ben sünnet saati diyecektim.
Evet.
Şimdi sünnet saati olarak çok biliriz hocam.
Evet.
E, rahat okunaklı olduğu için herhalde. Biraz geleneksel bir tarzı, evet.
Saat şeyleri, harfler de öyle.
Modern klasik bir tarzı. Evet, evet.
Evet. Evet. O yüzden kadınlar da kullanıyor. Yani bir erkek saati olarak da algılansın istemem.
Evet. Evet.
O bağlantılı bir farkındalığı da kaybedeceğiz.
Evet.
Nacar, Nacar saatte ne anılar var İrfan Bey ya.
Evet.
Evet.
Anılardan bir kitap yazalım bence. Bir blog oluşturabiliriz.
Evet.
Herkes de bir hatırası olur.
Evet.
Evet, teşekkür ederim.
Ama ben sizi uğurlamayacağım Yusuf Bey. Ee, önce bu sizin saat ödülünüzü önce onu vereyim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir de az önce bahsettiğiniz hikaye aslına bakarsanız bu hikayeyi devam ettirmek ve Nacar Saat'in bu spora desteklerini ölümsüzleştirmek için e, Yusuf Bey de geleceğin olimpiyat şampiyonu olacak öğrencisine saati takdim etmek istiyor.
Ben alayım bunu sevgili.
Evet, o yüzden sahneye şimdi Şule Nur Tekeli'yi davet ediyorum.
Şöyle, benim kulübe geldiğinde on kaç yaşındaydı? on dört yaşındaydı. Şu anda e, yirmi bir yaşında kulübümüzün en kıdemli sporculardan birisi oldu ve başarılı bir sporcu. Gelecekte Allah izin verirse Avrupa şampiyonu olarak da göreceğiz. E, bir hafta değil, evet. on üç gün sonra Allah nasip ederse Avrupa Şampiyonası beraber gideceğiz. Bunun gibi otuz tane daha çocuğumuz var. Allah nasip ederse inşallah bunu gelenek hale getireceğiz ve başarılı sporcuları birer saat Nacar'dan artık her yıl takip edeceğiz. Şöyle, şöyle.
Tebrik ediyorum.
Atıcılık olarak ilk başta aileler genelde çocukları çok fazla spora göndermek istemez ama ben hep şu örneği veriyorum. Birkaç dakikanızı istirham edeyim. Şimdi bir voleybol takımı için voleybol topu ne anlama geliyorsa arkadaşlar, e, biz atıcılar için de tabanca bu anlama geliyor. Kesinlikle çocuklarınızı bu spora yönlendirin. Bu eğitim almış küçük yaştan itibaren almış çocuklar hiçbir zaman için silahını çıkarır da bir düğünde, bir balkonda, bir maçta asla havaya ateş etmez. Hani bu voleybol takımı gibi gelir antrenmanını yapar ve tekrar kapatıp deposuna koyar. Lütfen çocuklarınızı bu spora yönlendirin. Dikkat, konsantrasyon, odaklanmak için evet mutlaka gönderin.
Bravo.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Herkesin ayağına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Bu özel anda zihinlerimizde yer aldı. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Yalnız bir şey dikkat çekeceğim. O saatin bir özelliği var.
Mikrofon.
Limitinin bir numarası.
Ha evet.
Evet, anons ediyoruz.
Şey, Bana da reis yok.
Ben
Yusuf, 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 Yusuf alacak dediler.
Ömer Bey teşekkür ediyorum.
Bir numara bir numaraydı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evdeydi diyorum, ben aldım onu götürdüm.
Yalnız
Yıkılıyor. Sonra arıyorlar arıyorlar. Dedim ben bu sen gömleğe alıştı dediler.
Evet Yusuf. Şimdi aslında Amerika'da bir YouTuber var. Tabii ben bilmiyorum da gençler çok iyi biliyor. mister Beast diye. Şimdi bir tanesini ona götüreceğiz. Hediye İlhan Bey. Bir sürpriz olsun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
İyi akşamlar. Çok sağ olun.